Muhteşem. Yeni M1 işlemcili iMac'i kutusundan çıkardık arkadaşlar. Uzun zamandır beni sanırım en çok heyecanlandıran kutu açılışlarından biri oldu. Çünkü yaklaşık 10 yıl kadar sonra iMac yeni bir tasarımla karşımıza çıktı. Sadece tasarım da değişmedi. M1 işlemcinin gücü, M1 işlemci ile ilgili biliyorsunuz birçok video yaptım. Birçok Twitter'da paylaşım yaptım, Instagram'da paylaşım yaptım. Ben M1 işlemcinin performanstan çok memnunum. Gelecek nesillerin çok daha yenilerinin çok daha verimli olacağını düşünüyorum. Bunu bir iMac'te masaüstü bilgisayarda deneyimlemek tabii ki beklediğimiz bir şeydi. Mac Mini'de var ama sonuçta bu bir iMac ve belki birçoğunuzun aklına Apple bilgisayarlar dediğimizde MacBook modelleri geliyordur ama ben iMac'i Sanırım yani son 20 yılda çıkan bütün Mac modellerini kullanmış birisi olarak iMac kullanmaktan çok keyif alıyorum. Profesyonel anlamda bir iş yapıyorsanız, ofisinizde sabit bir bilgisayara ihtiyacınız varsa bence iMac hem tasarımıyla hem de kullanışlılığıyla açık ara rakiplerinin önünde ki zaten tasarım tarafında da zaten bu all-in-one kavramının öncüsü Apple. Benzer çok tasarımda farklı Windows işletim sistemli, Windows tabanlı bilgisayarlar sonradan görmeye başladık. Ben zaten macOS işletim sistemi kullanıyorum. Çok uzun yıllardır kullanıyorum. Diğer seçenekleri tabii ki test ediyorum, kullanıyorum ama kendi profesyonel işlerimde, kişisel işlerimde bu bilgisayarları kullanmayı tercih ediyorum. Hali hazırda MacBook Air, MacBook Pro birçok modeli zaten kullanıyorum. Merak ettiğim bir ürün de M1 işlemcili iPad. O da sanırım bugün yarın videosunu gireriz. Onun da kutu açılışı ve inceleme videosu gelecek. Ben bu videoda sözü çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Heyecanla bu videoyu bir an önce size ulaştırmak istiyorum. Bu yüzden sadece ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Kutuyu açarken yaşadığım deneyimleri ve bu bilgisayarı elime aldığımda, masaya koyduğumda hissettiğim ilk şeyleri sizlerle paylaşacağım. Zaten kutu açılışını beraber açtık. Bilgisayarın rengini eleştiren, bu yeni tasarım işte oyuncak gibi olmuş falan diyen böyle teknoloji sektöründen bazı arkadaşlarım var. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Lansmanda da beğenmiştim. Paylaşımlarımda da biliyorsunuz. Beğenmediğim şeyde beğenmediğimi söylüyorum zaten. Çok beğendim. Retro tasarım, o eskiye dönüş, hani ilk G3, iMac G3'lerdeki tasarıma benzer bu tasarım çok hoşuma gitti. Hatta bir paylaşım yapmıştım. Fatma diye bir dizi var Netflix'te. Orada eski iMac'i yazar karakterini canlandıran Uğur Yücel'in kullandığı bilgisayar iMac G3'tü, turuncu bir modeliydi. Kaç yıl önceki bilgisayar bugün koysanız evinize dekor gibi kullanabileceğiniz bir tasarıma sahip. Ya tasarıma çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hani sadece görsellik değil, bu bilgisayarların tabii ki performansı da önemli ve emin olun zaten kanalın takipçileri biliyordur. Performans tarafında hani bu bilgisayara yapılabilecek her şeyi yapacağım. Eğer ben bu bilgisayarla profesyonel işlerimi çıkarabiliyorsam siz çok rahat çıkarabileceksiniz arkadaşlar. Çünkü biz video editlerken, işlem yaparken gerçekten limitleri çok zorluyoruz. Birçok normal kullanıcı, hatta üst düzey kullanıcı bile bilgisayarı bu kadar zorlamıyor. Bu testleri paylaşacağım. Bu arada Final Cut'ı indiriyorum. Direkt siz de isterseniz Final Cut'ı Apple'ın sitesinden 3 ay deneme sürümü indirebilirsiniz. M1 işlemci de mükemmel çalışıyor. 4K 120 kare videolar vesaire, ben her şeyi yapıyorum. 4.2.2 10 bit videolar editliyorum. Kesinlikle sizi burada tatmin edecektir. Final Cut'la ilgili de çok soru geliyor. Onunla ilgili de ilk fırsatta bir eğitim seti yapacağım arkadaşlar. Bunu uzun zamandır söylüyorum ama gerçekten vakit kalmıyor. Bu ürünleri inceleyip doğru bilgileri size aktarmak için büyük mesai yapıyoruz. Şu an Final Cut inmiş. Siz de eğer Final Cut'a başlamak istiyorsanız Apple'ın sitesine girip 3 aylık deneme sürümünü indirip bu şekilde başlayabilirsiniz. Önce bir para ödemenize gerek yok. Uygulamayı görürsünüz. 3 ay uzun bir zaman öğrenmek için de, verimli bir şekilde kullanmak için de uzun bir zaman. Bu süre zarfında zaten bu uygulamayı kullanıp kullanmayacağınıza karar verirsiniz. Ben profesyonel işlerimi tamamında kullanıyorum ve çok memnunum. Birçok insana da vesile oldum bu konuda. Onlar da kullanmaya başladı. Şimdi bu videoyu zaten 4K 60 kare çekiyorum şu an bu videoyu. Bu videoyu da zaten bu iMac'in içine direkt Sony A7 S3'ten buraya aktaracağım ve burada yapıp direkt buradan yayına vereceğim. Şu an bir an önce aslında videoyu kapatıp başlamak istiyorum çalışmaya. Gerçekten çok ince arkadaşlar. Yani Nasıl anlatayım? Instagram'da deli gibi fotoğraf, video gelecek, onu söyleyeyim. Çok ince, çok tarz ve çok çekici görünüyor. Hani biliyorsunuz ya, ben hiçbir şekilde fanboyluk yapmam. Beğenmediğim çok ürün olmuştur. Apple ya da başka marka fark etmez. Şu anda bu arada ses kaydını denemek için de buradan da ses kaydı alıyorum. Zaten mikrofon alıyor ama buradan da bir ses kaydı alıyorum. Mesela şurada kullanacağım kısım tamamen iMac'in kendi dahili mikrofonuyla kaydedilen ses arkadaşlar. Bu kısım bu şekilde değerlendirin. Zaten yazmışızdır. Kutu ters paketlenmiş. Fark etmişsinizdir kutu açılışında. Bir şaşırdım orada. Ondan sonra kutuyu açarken şu ürünleri, bu arada boynumda bu serinin adı herhalde Profesör Macintosh olacak. Böyle bir projemiz vardı. Mac'lerle ilgili detaylı eğitim setleri falan. Muhtemelen başlarız arkadaşlar. O kadar güzel ki, gerçekten her şeyi o kadar güzel yapmışlar ki böyle koyacak yer bulamadım. Unutmayın bunu göstermeyi diye. Şöyle söyleyeyim. Kablo kalitesi çok iyi. Örgülü bir kablo kullanılmış. O beyaz plastikten çıkmış Apple. Şuradaki malzeme kalitesi çok iyi. İnanılmaz bir his veriyor. Renginden detayına kadar bu uyum çok iyi. Ben başlangıç modelini inceliyorum şu anda arkadaşlar. Hani en ucuz alacağınız yeni iMac bu. Şu anda bu klavyenin üzerinde parmak izi sensörü yok. Ben isterdim ki olsun. Ben isterdim ki 8 GB RAM'le gelmesin. İsteklerimiz bitmez. Tabii ki istiyoruz. Ama bu seçenek olarak sunulmuş. Yani şu anda baz model alabileceğiniz üründe klavyede bir parmak izi sensörü yok. Bu önemli bir nokta. Bu başlangıç modelinde aynı MacBook Air'da olduğu gibi 7 çekirdekli GPU, 8 çekirdekli CPU yer alıyor. 14.500 lira bu şu anda alacak olursanız. 24 inç 4.5K Retina ekran, 256 GB depolama standart ki bence çok düşük. 8 GB birleşik bellek standart, 2 adet Thunderbolt USB 4 bağlantı noktası standart. Bunun dışındakiler sonraki modelde ne mi var? Bir üst modelini alırsanız arkadaşlar 2100 lira kadar bir fark ödüyorsunuz. 16.700 lira verdiğinizde görüntü olarak hemen hemen aynı bir iMac alıyorsunuz. Fakat bazı farklar var. Mesela ne? 8 çekirdekli CPU'nun yanında 7 çekirdekli değil 8 çekirdekli GPU yer alıyor. Ki önemli mi? Kısmen önemli. 1 saatlik bir render'da yaklaşık zannedersem 5 dakika mı oynuyordu? Onu bir test ederim ben. Tam olarak hatırlamıyorum. Bununla ilgili daha önce bir test yapmıştım ama çok uzun zaman oldu. İlk MacBook Air alırken hangisini tercih edelim diye sorduğunuz sorulara cevap vermek amacıyla böyle bir karşılaştırma yapmıştım. Ama şimdi tekrar yaparız. Güncel versiyonla iMac'le yaparız. İki model arasında ne fark var onlara bakarız. Yani 2100 lirayı neden vereceksin? Bir çekirdek daha fazla GPU'ya vereceksin. 2 adet USB 4 bağlantı noktasının yanı sıra 3 adet USB 3 bağlantı noktası alacaksın. Yani 3 tane daha USB girişi olacak. 2 tane USB 4 tüm hepsinde standart. Üst model alırsanız artı 3 tane daha giriş var. Onlar da USB 3 girişleri. Gigabit internet yer alacak ve Touch ID özellikli klavye gelecek. Fiziki olarak, donanımsal olarak bu farkları satın almış olacağız arkadaşlar. Bunlar için de 2100 lira bir fark ödemek gerekiyor. Onun dışında bir de görsel olarak bir fark elde edebiliyoruz. İstersek bu 4 rengin dışında mavi, yeşil, pembe ve gümüşün dışında iki renk seçeneğine daha kavuşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi turuncu, bir tanesi de mor renkli iMac arkadaşlar.
Açıkçası en güzel renkler bence mor ve turuncu olabilir. O modelden umarım öyle bir renk gelir ve bu şekilde karşılaştırmaları yaparız. Bunun dışında alacaksanız ve masamda güzel bir iMac dursun ama performans benim için zaten bu haliyle bile yeterli diyorsanız zaten 14.500 liralık iMac işinizi görecektir arkadaşlar. Peki bu bilgisayarla neler yapabiliriz? Bunları test edip tabii ki size sunacağım. Kablo kalitesi, kutu içeriği, kutulanma şekli, Apple bu işi gerçekten çok iyi yapıyor arkadaşlar. Muazzam ya, çok keyif alıyorsun kutu açarken. Ağzımı açmadım. Kutuyu açarken sadece anlamaya ve tadını çıkarmaya çalıştım. Herhalde 2-3 yıldır kutu açıyorum arkadaşlar. Yani birlikte açıyoruz yani bir süredir. Tasarımın değiştiğini bilerek, yeni bir tasarım olduğunu bilerek açmak bu kutuyu başka bir haz veriyor. Final Cut Pro'muz iniyor. Bir güzel detay, MagSafe'in geri döneceğiyle ilgili, bilgisayarlarda geri döneceğiyle ilgili hem taleplerimi hem de öngörümü paylaşmıştım daha önce. Ve MagSafe iMac ile geri döndü arkadaşlar. Mıknatıslı bir yapı var burada. Yani o eski hani çektiğinde bilgisayarı götürmeyen, kendi çıkan ve bıraktığında lap diye yapışan yapı tekrar gelmiş. Çok keyif aldım. iMac Apple ruhu bence bu. İnceliği, tasarımı, her şeyle. Ya şu bilgisayarı kutusundan çıkarıp kötü diyecek, kötü tasarım diyecek. Göreceli bir kavram evet ama bilmiyorum ya. Yani zannetmiyorum öyle. Dokununca hissiyatı, malzemesi, buradaki cam yapı, detaylar ve bunun içindeki teknoloji, çok övmeyin. Siz de beni çok gömmeyin. Beğendiğim için söylüyorum arkadaşlar. Ama her detayıyla, örgüsüyle, şu içinden çıkan birisi herhalde ürünün kendi renginden kaynaklı. Birisi ön tarafla, birisi de arka tarafla aynı renk. İki tane bu Apple'ın eskiden böyle çıkınca çok heyecanlandığımız, artık ama normalleşen ama olmasa mesela neden yok diyeceğimiz stickerları. Ben seviyorum. Bugüne kadar ne bir arabama ne bir şey hiçbir şey yapıştırmadım ama o kutunun içinden onun çıkmasını seviyorum. Ha ben ne isterdim? Ben isterdim ki bu bilgisayar artık 256 GB değil de yani en azından 512, 1 TB bence tabii ki ama 512 standart olsun. 8 GB değil de en azından bir 16 GB RAM standart olsun. Bunları bu fiyata alalım isterdim. Zaten pahalıya alıyoruz. En azından bunların olmasını, parmak izinin baz modelde olmasını isterdim. Yani bu depolama alanı evet SSD'lerle kurtarılabiliyor ama yani bilgisayarın içindeki alan önemli arkadaşlar. Daha çok giriş olması kullanım aşamasında önemli olabiliyor. Bence önemli oluyor. Bir üst modeli daha var. Burada 512'yi seçtiğinizde 18.900 lira ödüyorsunuz. Ekstra ne sunuyor? Başka hiçbir şey sunmuyor. Yani 16.700 liralık modelle 2100 lira daha verdiğinizde sadece 256 GB dahili depolama alanı alabiliyorsunuz. Bence bu fiyatlama birazcık yani daha iyi olmalıydı. En nazik şekilde bunu söyleyebilirim. Daha iyi olmalıydı. Daha ulaşılabilir olmalıydı. Herkesin bunu kullanmasını istediğim için, herkesin verimli profesyonel işler çıkarabilecek donanımlara sahip olabilmesini istediğim için böyle düşünüyorum arkadaşlar. Ben iMac'in kutusunu açarken, yeni 24 inçlik M1 işlemcili iMac'in kutusunu açarken çok heyecanlandım ve keyif aldım. Umarım size de bunu yansıtabilmişimdir. Detaylı incelemelere başlayacağım.
Hemen Final Cut'ta ilk videonun editini yapacağım ve videoyu hızlı bir şekilde sizlere ulaştıracağım. Çok sağlam, çok detaylı bir inceleme videosu çok kısa süre içerisinde sizlerle olacak. Tüm testleri yapacağım. Bilgisayarın limitlerini test edeceğim. Hangi programların ne kadar verimli çalıştığını hepsini önümüzdeki videolarda sizlerle paylaşacağım. Yeni iMac'le, M1 işlemcili 24 inçlik yeni iMac ile ilgili sorularınızı ve görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin favori renginiz hangisi? Hangi model alınmalı? Bu konudaki fikirlerinizi de bekliyorum. Tabi sorularınızı da mutlaka cevaplayacağım. Instagram'da ve Twitter'da bu süre zarfında ilk izlenimleri, ilk testleri paylaşacağım. Takip edebilirsiniz ve detaylı inceleme videosunda değinmemi istediğiniz tüm noktaları benimle paylaşabilirsiniz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.